Birçoğumuzun aklına zaman zaman şu soru gelir. Eskiden aşk daha mı gerçekti? Filmlerde, eski mektuplarda, anne babamızın hikayelerinde duyduğumuza göre insanlar birbirine daha bağlı, daha sadık ve daha derin hislerle sevdalıydı. Günümüzde ilişkilerde yaşanan hız, kırılganlık ve geçicilik hissi bizi geçmişin duygusal saflığına özlem duymaya iter. Ancak sosyolog Antony Giddens, Mahremiyetin Dönüşümü adlı kitabında bu nostaljik algıyı eleştirir. Ona göre eskiden aşk daha gerçekti düşüncesi, geçmişin duygusal dünyasına dair romantik bir yanılgıdır. Giddens'a göre aşkın doğası değişmemiştir. Değişen toplumun yapısı, bireyin kimlik anlayışı ve yakınlık biçimleridir. Giddens, modern toplumun duygusal hayatımızı nasıl yeniden şekillendirdiğini anlatırken, aşkın da toplumsal değişimle birlikte dönüşüme uğradığını vurgular. Eskiden aşk çoğunlukla ekonomik zorluklar, aile baskısı, toplumsal zorunluluklar, cinsiyet rolleri ve geleneksel beklentilere göre biçimleniyordu. Kadın ile erkeğin ilişkideki yerleri belliydi. Kadın daha çok bağlılık ve sadakat üzerinden değerlendiriliyor, erkek ise koruyucu ve sağlayıcı rolüyle tanımlanıyordu. Bu yüzden geçmişteki aşkların daha gerçek olduğu düşüncesi aslında duygusal derinlikten değil, toplumsal zorunluluktan kaynaklanıyordu. İnsanlar ayrılmak istese bile toplum, aile ve ekonomik koşullar buna izin vermiyordu. Yani ilişkiler uzun sürüyordu sürmesine ama bu her zaman sağlıklı ya da özgür oldukları anlamına gelmiyordu. Modern dünya insanı biraz daha bireyci bir kimlik yapısına sahiptir. Giddens'a göre bireycilik aşkı da dönüştürür. Artık insanlar ilişkilerinde sadece sevgi değil, kimliklerini yeniden tanımlama fırsatı da ararlar. Bu bireycilik hem özgürlük hem de risk getirir. Çünkü kişi artık ilişkisini toplumsal baskılara göre değil, kendi içsel ihtiyaçlarına göre şekillendirir. Giddens'ın en çarpıcı kavramlarından biri ise saf ilişkidir. Bu modern dönemde ortaya çıkan yeni bir ilişki biçimidir. Saf ilişki iki bireyin karşılıklı tatmin, anlayış ve duygusal paylaşım temelinde kurdukları, geçmişteki gibi dışsal zorunluluklara değil, içsel uyuma dayanan bir bağdır. Bu tür ilişkilerde bireyler kendi istekleriyle bir araya gelir ve ilişki sürdüğü sürece her iki taraf da ondan doyum alır. Bu özgürlük aynı zamanda kırılganlığı da beraberinde getirir. Çünkü ilişki artık bir görev değil, bir tercihtir. Taraflardan biri doyum hissetmiyorsa ilişki bitebilir. Bu da modern aşkı daha akışkan, daha kısa ömürlü ama aynı zamanda daha kendine has hale getirir. Giddens burada ilişkilerin gönüllülük esasına dayanmasının bireylere sorumluluk yüklediğini vurgular. Örneğin bir çiftin artık sırf çevre baskısı nedeniyle evliliği sürdürmek yerine duygusal doyum kalmadığında ayrılabilmesi bu dönüşümün göstergesidir. Bu hem bir özgürlük biçimidir hem de yeni bir kırılganlık yaratır.
Çünkü saf ilişkide taraflar ilişkilerini sürekli olarak yeniden müzakere eder. Sevgi, bağlılık ve güven bir kez kurulmaz. Her gün yeniden inşa edilir. Giddens'a göre bu durum modern insanın duygusal yaşamında sürekli kendi kendisini sorgulayan bir bilinç yaratır. İnsanlar artık ilişkilerini tıpkı kimliklerini sorguladıkları gibi sorgular. Bu nedenle bir ilişki bitse bile birey ondan kendisi hakkında yeni bir anlam çıkarabilir. Modern birey aşkı sadece duygusal bir deneyim olarak değil, aynı zamanda kendi kimliğini sınadığı bir alan olarak yaşar. Bu yüzden ilişkilerde yaşanan her kriz benlik duygusunu da sarsar. İnsanlar artık yalnızca sevgiyi değil, kendi değerlerini, yeterliliklerini ve kimliklerini de sorgular hale gelirler. Saf ilişki içinde duygusal tatmin arayışı bireyde hem özgüveni güçlendirebilir hem de sürekli bir yetersizlik hissi doğurabilir. Eskiden aşk daha gerçekti düşüncesi aslında bugünün ilişkilerinde yaşadığımız kaygıların bir yansımasıdır. Modern birey kimliğini sürekli yeniden tanımlarken ilişkiler de bu değişimlerle birlikte evrilir. Artık ilişkiler kim olduğumuzu yeniden tanımladığımız alanlar haline gelmiştir. Bu durum hem özgürleştirici hem de yorucu bir süreci doğurur. İnsanlar birbirlerine duygusal olarak daha açık olsalar da aynı zamanda daha çok sorgular, daha çok kıyaslar ve daha çabuk vazgeçer hale gelirler. Giddens'a göre nostalji bu karmaşanın içinden kaçış arayışıdır. Geçmişin güvenli ve net rollerini idealize ederiz. Çünkü bugünün belirsizliği bizi korkutur ve yorar. Oysa geçmişin ilişkileri çoğu zaman bireysel mutluluğu değil, toplumsal düzeni koruma işlevi görüyordu. Belki de mesele aşkın gerçekliğinde değil, bizim ondan beklentilerimizdedir der Giddens. Modern aşkı bireyin kendini tanıma, ifade etme ve diğerine açılma süreci olarak tanımlar. Bu süreçte aşk sadece iki kişi arasında bir bağ değil, bireyin kendi kimliğiyle kurduğu ilişkinin de bir parçasıdır. Eskiden insanlar aşkı yaşarken daha az sorguluyordu. Çünkü toplum onlar adına düşünüyordu zaten. Şimdi ise insanlar hem özgür hem de kaygılı. Ne istediklerini biliyorlar ama sürekli daha iyisini arıyorlar. Bu da ilişkileri hem derinleştiriyor hem de yüzeyselleştirip daha sığ bir hale getiriyor. Nostalji güzel bir duygudur. Geçmişi anlamlandırmamıza yardım eder ama aynı zamanda bugünün gerçekliğini bulanıklaştırabilir. Eskiden aşk daha gerçek değildi. Sadece toplumsal koşullar altında farklı anlamlarla yaşanıyordu. Bugünün aşkı ise bireysel özgürlük, eşitlik, duygusal samimiyet ve karşılıklı farkındalık üzerine kuruludur. Bu da onu daha karmaşık ama aynı zamanda daha insani de kılabilir. Modern insan aşkta kendini ve diğerini tanıma yolculuğuna çıkmıştır. Artık aşk sadece iki kalbin değil, iki benliğin diyaloğudur.
Der Antony Giddens. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.